Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selam. Bugün birkaç tane video yaptık. Belki bu son, belki de değil. Nereden bileyim? Belki bu akşam bir video daha yaparız. Arkadaşlar şakayı bırakalım. Cumartesi iş arabasını değiştirdim biliyorsunuz. Video yaptım. Giderken bir yaptım, gelirken bir yaptım. Çocukluğumdan anlattım, gençliğimden anlattım, biraz hayatımdan anlattım. Bunları istiyorsunuz siz, bana yorumlarında yazıyorsunuz. Cumartesi ne yapıyorsun, pazar ne yapıyorsun, ne işi yapıyorsun, nerede çalışıyorsun, nasıl çalışıyorsun? Detaylı bilmek istiyorsunuz. Tabii ben bunu normal görüyorum. Neden? Ben olsam ben de yani merak ederim izlediğim insanın özel hayatını. Evet arkadaşlar, hanım işte, saat şimdi 4'ü çeyrek geçiyor. Hanım 5.30 gibi gelir. Ben bu arada balık hazırlayacağım. Balığı fırına vereceğiz. Neydi bunun ismi ya? Biraz evvel baktım yine unuttum. Akıl kalmadı ki. Arkadaşlar çipura diyor. Deniz balığı. Bir dakika göstereyim size. İki tane aldım. Çipura diyor. Bunun tane birisi 7.72, birisi 7.90, 7.96 ne yapıyor? 8, 15, 15, 65 falan yapıyor işte. 15 frank 60 kuruş. Türk parasına çevirirsek 156 lira falan yapıyor. O kadar yani 150 lira falan yapıyor. 150 TL o kadar. Evet, ondan çarptık mı 150, ondan çarpacağız. Şimdi artık 9,5-10 falan oldu frank galiba. Ondan çarparsak 150 diyelim, 140 diyelim oralarda yani bunun fiyatı. Türkiye ile karşılaştırırsam bilmiyorum ucuz mu pahalı mı, herhalde burası pahalıdır zannederim. Yalnız etten ucuz. Burada benim yediğim et arkadaşlar, sığır eti 50 frankla 80 frank arası. Etin artık hayvanın neresinden et o şey yani filesi mi, ne deniyor ona, antrikot mu, neresi o ona bağlı yani. Burada fazla koyun yenmiyor, kuzu var. İsviçreliler koyun etini ne yiyorlar ne de satıyorlar. Burada Arkadaşlar paketi böyle açınca bir koku geliyor. Ben de o kokuyu pek sevmiyorum. Neden hayvan? Bunun tarihi kaç ya? 4 Kasım. 4 Kasım. Ama balık. Evet, şimdi iyi. Benim hanımı zehirlemeyeyim de. Şimdi ben bu balığı yıkayacağım. Güzelce ne? Şöyle bir yıkayacağım. Soğan keseceğim. Soğan içine ilave edeceğim. Ondan sonra biraz timyan var. Ondan ilave edeceğim. Ondan sonra bir dakika göstereyim arkadaşlar. Bunun içine böyle. Ondan sonra güzelce saracağım. Buharı gitmesin, yani tadı içinde kalsın. Ondan sonra fırına vereceğim. Fırında geçen sefer 50 dakika yapmıştık. 200-220 derecede süper olmuştu. Şimdi de aynı yaparım yani 50 dakika. Saate bakmam lazım. Hanım 5.30 gibi gelir. Yani nasıl oluyor? 5'e 20 kala filan öyle mi oluyor? Öyle oluyor. 5'e 20 kala filan fırını ateşleyip bu arada yanına salata hazırlayacağım. Salatanın sosunu bugün kendim yapacağım. Yeğenimden zeytinyağısı var Türkiye'den. Datça zeytinyağısı. 5 yıldız değil, 6 yıldız. Ve arkadaşlar ben reklam olmasın. Gewürzessig bunun ismi. Ne deniyor? Karabiber. Kara beyaz biber bu. Beyaz, karabiber değil, beyaz biber. Bunun sirkesi bu. Ama arkadaşlar bunun o kadar yani gerçekten bir lezzeti var. Biraz bundan, biraz zeytinyağısı, biraz tuz, azıcık limon, tamam bitti iş. Süper. Limona gerek yok. Azıcık tuz veyahut da aromat. Aromat sevenler, bilmiyorum aromatı tanır mısınız? Türkiye'de var mıdır? İsviçre, Almanya, Fransa'da filan vardır bu aromat. Biraz bundan. Bu biraz tat verir. Yalnız bunun kötü tarafı çok iştah açtırıyor. Yani daha da fazla ye. Nasıl yemekte turşu yersiniz, turşu devamlı iştah açtırır. Bunun da işte o kötü şeyi var. Yan tarafı var.
Şimdi balıkları burada yıkadık. Balıklar öldükten sonra bir daha su gördü. Bunları şimdi tabii biraz da tuzlayacağım. Evet, beni görüyor musunuz oradan? Şöyle göbeğime bakmayın yalnız. Şimdi buradan aceleden bir soğan keselim. Şöyle bir soğan. Arkadaşlar bugün aslında ben izinliyim. Ama gördünüz devamlı stresli geçti. Dün akşam biraz stresli geçti. Neden? Bütün arabayı boşalttım. Bugünkü videomda söylemiştim. Benim arabada aşağı yukarı 500 kilo hem alet var, hem yedek parça var, hem çalışmak için anahtarlar, manahtarlar var. Onları dün boşaltana kadar arkadaşlar gerçekten 8 oldum yani. Ben şimdi bu soğanı 4'e böleyim. Yoksa daha mı küçük yapayım ya? Yok, 4'e böleyim. İkişer ikişer arkadaşlar, ikişer ikişer balığın göbeğine. Bunu bana Türkiye'den yeğenim Barış sağ olsun, kendisi acayip yemek yapar. Kendisi aşçı değil. Şimdi mesleğini söylemeyeyim, sır olsun. Çünkü kendisine sormadım söyleyebilir miyim diye. İzin almadan kimsenin mesleği söylenilmez. Şimdi biraz tuz. Arkadaşlar ben deniz tuzu kullanıyorum. Bu deniz tuzu. Evet. Ve içine timyan.
Böyle her tarafından bir tane de ufak göbeğine birer tane şöyle. Timyan kendi bahçemizden var efendim. Şimdi bunun özelliği arkadaşlar, bunun özelliği böyle iyice sonunda kapatıp kapatıp güzelce kapatıp ne kadar az buhar çıkarsa daha da lezzetli oluyor. Neden? İçindeki timyanın balığın göbeğindeki soğan, o soğanın bütün tadı şimdi balığa verecek. Ama öyle bildiğiniz gibi yani acı değil. Geçen sefer yaptık, süper oldu. Ama tam kapatamadım galiba geçen sefer. Ama gene de iyiydi. Şimdi düşündüm, folyoyu böyle iyice yani sarıp daha iyi kapatmak. Ondan sonra fırına verip 220 derecede pişirmek. Bakalım oldu mu? Arkadaşlar siz de bakın. Oldu mu? Oldu değil mi? Şimdi fırını sonra saat kaç? Birkaç dakika sonra ben fırını açarım. Fırın 200 dereceye gelir veya 220 de olur. Dereceye gelir. Ondan sonra tam ısındı mı işte hesaplayalım. 20 kala filan fırına verdim mi hanımcık gelene kadar bu süper olur. Şimdi salata da hazırlamam lazım. Geliyorum arkadaşlar, bir dakika.
Salata hazırlayacağız. Yani salatayı bugün hazır aldım. Biraz tembeldim. Geçen görmüştünüz. Bir karışık aldım. Bir de sırf yeşil salata aldım. Bunun yanına ikisinden de ilave etsen olur yani. Sorun yok. Yanına başka bir şey olmadığı için salatayı bol yapabiliriz. Şimdi maalesef arkadaşlar bunun sosunun nasıl olduğunu size gösteremeyeceğim. Çünkü ben şimdi bunun sosunu ilave edersem hanım gelene kadar o salata kime benzer? Bana mı benzer? İki domates olur mu arkadaşlar? Yoksa çok mu ya? Aa, ben ufaklardan alayım ya. Hanım baby domatesi almış. Bunlardan ilave edelim. Değil mi hanım? Aha. Bakın arkadaşlar, tam piknik yapmak için. Bu gavurların da yani her şey geliyor aklına satabilmesi için. Nasıl açılacak bu? Heh, böyle. Tabii domatesimizi de yıkıyoruz önce. Kim bilir kim elledi değil mi bunu? Bu korona varken dikkat etmek lazım. Evet. Vallahi ya bunu güzel yapmışlar piknik yapmak için. Geri kalanını da sonra kullanırız. Tuzumuzu koyalım yerine. Her şey yerinde olması lazım değil mi ama? Şimdi ben bunları yarım yarım salatanın içine arkadaşlar. Görünüyor mu? Bir dakika.
Görünüyor mu arkadaşlar? Böyle. Evet, bugün de akşamı yaptık. Yarın pazar. Yarın biliyorsunuz beni çoktan beri seyredenler benim kayınvalide geliyor. Biz de öğlen yemeği yiyor. Kadıncağız ne yapsın? Yoksa yalnız. Biz devamlı çalıştığımız için hanım %100 çalışıyor. Ben %100 çalışıyorum. Ama galiba şimdi seneye bakalım %80'e düşüreceğiz hanımın çalışmasını. Çünkü olmuyor. Yoruluyor. Evin işi var. Stresli işi. Yani sıhhatli bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten. Ondan sonra %80 çalışsa da yani yeter. O kadar da yani aç değiliz. Yeter. Bundan sonra ne olacak ki? Uçak mı satın alacağız? Var işte, ev var. Altımızda araba var. Onun arabası var, benim arabam var. Arkadaşlar daha ne olsun ki? Öyle değil mi? Nereye kadar? Kaç ki 10 tane 10 tane adamın şeyi yok ki, canı yok ki. Bir tane canınız var. Şimdi benim 10 tane canım olsa tamam diyeceğim. Bu can <laughs> mühim değil, kötü geçti. Öbür canlardan iyi geçeriz. Ama insanın bir tane canı var. Ondan sonra bilmiyorum. Bazımız cennet cehennem diyor. Orasını sonra göreceğiz. Arkadaşlar 18 dakika olmuş. Balık hazır. Salata hazır. Salatanın bir sosu yapılması lazım. O 3 dakikalık iş. Ondan sonra yanına biraz tam beyaz ekmek değil, tam siyah ekmek de değil, ortası. Burada Ruchbrot deniyor. Ondan aldım. Yanına biraz da ekmek, biraz salata, biraz balık. Bugün de yemeğimizi atlattık sayılır. Evet, beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Yine 18 dakika geçti ya. Bu dakikalar da çok çabuk geçmeye başladı ya. Gerçekten ben bu video işine başladığım zaman dakika geçmiyordu ya. Ben 7-8 dakikayı nasıl dolduracağım diyordum. Şimdi dıngır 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 dıngır. Ben yetiştiremiyorum yani söyleyeceklerim. O kadar çok söyleyecek şeylerim var ki, o kadar çok projeler var ki yani inanamazsınız. Unutmadan söyleyeyim, özel selam isteyenler.
Bana yazarsınız, abi bana selam gönderir misin? İsmini, nereden geldiğini, ona göre selam gönderirim. Videolarıma başladığım zaman veyahut da sonuna doğru, bazen unutuyorum, sonuna doğru oluyor. Selam gönderirim. Bana yalnız yorumlarda yazın. Bir istediğiniz varsa, özel bir video varsa, mesela bugün bu Kia, neydi bu ya? Kia Sorento muydu? Ne zıkkımdı bu arabanın? Bu araba üzerine video istiyorsanız ne özellikleri var? Daha tam kendim de bilmiyorum. Bakmam lazım. Bir özelliği var arkadaş. Kapatıyorum motoru, kapıyı açıyorum, dışarı çıkacağım. Koltuk kendi kendine geri gidiyor. Ulan benim BMW'de yok öyle şey ya, Kia. Ondan sonra bugün baktım, koltuklar hem ısıtıyormuş hem de soğutuyormuş. Tam da kışa denk geldi. Ben onu soğutucusunu bundan sonra kullanmam ki, lazım değil. Bu araba üzerine video istiyorsanız yorum yapın. Bu araba üzerine de bir video yapabilirim yani. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olun. Çok sevinirim gerçekten. İsviçre'den bütün dünyaya selamlarımı gönderiyorum. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.